Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Tek katildi. İnşallah yenebiliriz. Attım. Şuna gireyim. İnşallah katil olurum. O kırmızı. Arkadaşlar bu arada renginizi kırmızı seçerseniz %60 ihtimalle katil oluyorsunuz. Onu size söyleyeyim. Kırmızı katil rengi. Bu oyunun taktiklerini de vereceğim size. Öyle videolarda açacağım. Çok iyi taktikler. Hadi. %60 ihtimalle şu anda katil olacağım. Hadi. Başlatsın başlatıcı. Ha. Ve 3, 2, 1 başla. %60 ihtimalle kırmızı katil oluyor ve katil miyiz değiliz. Şimdi burada görevim yok ama burada görev yapanlara bakacağım. Hadi. Orada katil mi var? Hangisi? Ya arkadaşlar yeşilin katil olup olmadığını anlayacaktım. Aa, yeşille turuncu katil o kesin. Çünkü yeşille turuncu full benim yanımdaydı. Kim yazıyorlar? Skip. Skip. Yeşille turuncu full benim yanımdaydı. El pas Pepe Q pasa yazıyorlar. P pası. Öyle biri var mı? Yok. En elektrik elektrik odasındaymış. Skip. Skip vereceğim ben. Skip. Skip. Şu katil kimse bulmaya çalışacağız. Hadi. El Pepe ile Naruto oyundan çıktı. Putos'tan şüpheleniyorum arkadaşlar ben. Çünkü Putos durup dururken beni işaretlemiş. Ve Putos tur evet. Putos'tan şüpheleniyorum dedim ve Putos çıktı ya. Adamım ben. Victory. 3 dakikada Victory aldık arkadaşlar. Çok güzel.
Hadi. Reklam ya. Among Us'ta niye reklam çıkıyor? O kötü olmuş. Yok, ben buradan çıkacağım. İki kişiyiz. Sizi bekletmek istemiyorum. Public. Biraz fazla kişiliğe girelim. 5. Attı. 5. 7 kişi olduk. Kırmızı, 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 kırmızı olamadım ya. O zaman açık yeşil olayım. En sevdiğim renklerden biri. Yok, mavi. Ya mavi seçeceğim, mavi. Açık yeşil. Mavi olsaydım daha iyiydi. Var ya, mavi rengini değiştirebilir. Hemen hazırlıklı olmalıyım. Vay. Katil miyim değil miyim? Katil miyim değil miyim? Değilim. Var, kırmızı katil. %100 eminim. %90 eminim. Kırmızı katil. Bir dakika. Bu şeye basacak. Butonu. Ben kamera odasına gideceğim hızlıca. Kırmızı oradan gitti. Mor burada. Pembe de burada. Kırmızı değilmiş. Pembeymiş arkadaşlar. Pembe, evet. Pembe yanımdayken oyundan çıkmış. Ya aynı reklam. Arkadaşlar 2 dakikada maçı kazandık ya. Ne hızlı kazanıyoruz. Alex. 4 kişi olduk. Ben 10 kişi oldum, geliyorum. Arkadaşlar 10 kişi olduk ve ben kırmızıyı seçebildim. Hiç kimse kırmızı olmadı. Bir baktım kırmızı bomboş ve kırmızıyı aldım. %60 ihtimalle katil olacağım. İnşallah da olurum. Size bir katilliğimi göstermek istiyorum ve impostor. Kırmızı arkadaşlar %60 ihtimalle impostor yapıyor demiştim ben. Elektriği başlangıçta bir keselim. Kesilmiyor. Elektriği kestim ve şu arkadaşımızı öldürelim. Mavi arkadaş öldü. Turuncu raportlamasın onu. Ah yeşil.
Biri mavi raportlamış. İnşallah hemen beni seçmezler. Şuradan soru işareti yapayım. Donde kırmızı demek mi? Arkadaşlar ben renkleri fazla iyi bilmiyorum. Skip. Skip. Eğer arkadaşlar Mike bana oy verdiyse ben de ona vereceğim bundan sonraki el. Skip. Skip. Kim bana oy verdiyse onu öldüreceğim ben. Hadi. 57 saniye ya Han hadi. Engersno hadi. Yenmeye çalışacağım. Şu Mike'i öldürmeliyim. Bana oy verecek sanırım. 40 saniye bekletmeyeceğim size. Arkadaşlar P ile Martin çıktı oyundan. Alex 2 de çıktı. Yani karşımda 4 kişi var. 2 kişiyi öldüreyim. Bir de birine suç atayım, yenerim. Elektrikleri keseceğim ilk. Sonra herkesi alacağım. İnşallah beni seçmemiştir Mike. Mike abimiz. Güzel Mike de skip vermiş. Hiç kimse atılmadı. Tamam. Çok rahat. Hadi. Şimdi Mike. Şuradan. Yeşil renk neydi ya? Neyse adını söyleyeyim. Mike. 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 Like. Dur ya, o elektrikler kesik de o beni görmedi. Matar kırmızı demek mi? Skip. Skip. Şu Thomas zaten İngiliz No da çıktı. Eğer bu el beni seçmezlerse ben hemencik Thomas ya da Mike'ı öldürürüm. Öldürürüm. Maç biter. İngiliz No zaten oynamıyor. Sizi bekletmeden hemencik. Arkadaşlar iki kişi beni seçmiş. Thomas oyundan çıktı. Atılacağım mı? Ben lütfen atılmayayım ya.
Ne oldu? Oyun mu dondu? Ne oldu? Atıldım sanırım. Mavi killer yazıyor. Victory! Arkadaşlar, ikisi de sanırım oyundan çıktı. Victory, victory, victory. Arkadaşlar, fark ettiyseniz hiç yenilmedim ve yenilmeyeceğim de. Belki. Abone olup like atmayı unutmayın. Hep win aldım, hep kazandım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.